Dikene döndü gülüm. Allah bakayım bu şiiri nasıl kime hitap ediyorum. Dikene döndü gülüm. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Her videoyu yüklediğimde sayfanıza düşüyor. Benim bu şiir kitabım gibi beş tane şiir kitap daha hazır kıtada bekliyor. Ee, baskı bekliyor. Sponsor arıyorum. <coughs> Dikene döndü gülüm. <coughs> Neden düştüm bu hale? Ağlıyorum nafile. Düş, düşmüşüm dilden dile, dert çile çekiyorum. Sevda beni yakıyor. Aşk ateşi yakıyor. Sevda gönül yakıyor. Ben de düştüm dillere. Aşk ile yanıyorum. Dert çile çekiyorum. Gizlice ağlıyorum. Karslı şair, Karslı Cemal Gökçe yazar, yazıyor. Aşk sevda yakar gönül, düştüm dillere gönül, dertli yazarım gönül, dikene döndüm gülüm. <laughs> Yolum virana dönmüş, yaram çibana dönmüş, gülüm dikene dönmüş, yazıyor Cemal Gökçe. Dördüncü ayın on sekiz iki bin on dokuzda yazmışım.